Bugün de düşman Filistin'i ele geçirmiş. Bakın düşman bugün de güç düşmanındır. Nasıl bizim Osmanlılar güç onlarındır. Ondan önce Selçuklular, ondan önce Abbasiler, Emeviler dünyada onların dediği olurdur. Bugün de dünyada Amerika'nın dediği oluyor. Amerika bu adamı da bunları da getirmiş, kalbimizde dikmiştir. Bunlara çalışır. Bir de projeleri var Amerika'nın. Bütün yöneticilerimizi de elinde. Onları da bize bizden diye gösteriyor ama kumanda elinde. Sonra İslam adına nasıl Fatimileri şeytan ümmetin kalbine sazdı? Bugün de İran'da Rafizileri de kim getirdi iş başına? kırk beş sene önce kim getirdi? Amerika getirdi. Fransa vasıtasıyla Hümeyni lanetini getirdi bir mikrop gibi. O günden o geldi Irak sekiz sene savaş, yarım milyon Müslüman öldü. İki taraftan da. Bir milyon öldü. Ondan sonra ne oldu? Irak işgal oldu. İran Amerika vasıtasıyla kaç devleti işgal etti? Dört Arap devletini işgal etti. Diğer devleti de tehdit etti. Burada kaç insan öldü? Burada da iki milyon insan. Yani İran devleti kurulanı kırk beş senede üç milyon insan en azından Rafiziler sebep olmuş öldürmeye. Şimdi iki tane Amerika'nın gücünün iki tane adamı şımarmış. Bu sefer şımarlığı ne yaptı? Birbirleriyle yarış yaptılar. Amerika'da çizsine de çizsini de kulağını çekti. Bakın ondan önce biz derdik ki kimseye Amerika İsrail'e toz kondurmaz. Bir füze atarsın İsrail'e. Amerika kalkar dünyayı birbirine vurar. Avrupa gelir dünyayı birbirine vurar. Ama Amerika istedi İsrail'in de kulağını çeksin. Çok şımardın sen dedi. Trump gelmiş diyor ki siz yapmayın bu işi. Acele etme. Ben onlardan konuşacağım. Atom meselesinde. Yok vurarım. Yok vurarım. Tamam vur. Ondan sonra o da biliyor vurar. İlk sefer bu kadar Gazze'yi yaşadılar Yahudiler. Elhamdülillah. Bakın Amerika herkesin de heybetlerini kırdı. Ondan sonra inşallah Orta Doğu'ya bir selamet gelecek, ticaret gelecek. Çünkü ne İsrail, eski İsrail olur bu savaştan sonra, ne Rafiziler İran'da, he? Müslüman düşmanları, ehl-i sünnet düşmanları ne eski güçleri kalır. Ki devletin de kol kanatı kırılır. Onun için biz diyoruz ki Allah kişisini birbirinden ataşlarını bol etsin. Kişisi birbirine iyi vursun ki biz aralarından selametle dinimizi kurtarıp. Ama bugün de bazı cahiller var. Biz İran tarafında durarım diyor. Neden? Müslümanlar bir olması lazım. Bu birlik değil. Bu aptallıktır.
Maalesef. Neden? Çünkü İran taraftarı ol, yarın seni o öldürür. Senin itikadını değiştirir. İşte gördük. Safavi, Şah İsmail Safavi İran'da bir tane Şii yüzde bir de değildir. Bütün alimlerimiz, he? İmam Müslim'dir, İmam İbn Mace'dir, Tirmizi'dir, bütün alimlerimiz İranlıdır. Çoku Fars'tır. Ehl-i sünnettir. Ama İsmail Safavi geldi kılıç zoruyla. Kan gövdeyi götürdü. Hepsini ne yaptı? Şia yaptırdı. Irak'ta ne yaptılar? Bir milyon insanın ölümüne sebep oldular. Şam'da ne yaptılar? Bir milyon insan, bir milyon diyorum ha, yanlış anlamayın. Ölümlerine sebep oldular. on milyon Müslümanın memleketini terk etmesine Şam'ı harap ettiler. Şeyi ne yaptılar? Beyrut'u bitirdiler, Lübnan'ı. Yemen'i şu anda ne yaptılar? Ehl-i sünneti bitirdiler. Bunlar düşmandılar. Sen düşmana ver, hem itikadını öder. Bugün de biz ne deriz? Ne Yahudi tarafıyız, ne İran tarafıyız. Kişisi birbirini bol vursun. Ama biz ne deriz? Ey Müslümanlar! Allah nasıl dedi? Ey eyyühellezine amenu! Ey iman edenler! Sizin projeniz bu değil, bu tarafta durmak zayıflar gibi. Ben bu düşman daha ehven şerdir, bundan güç alayım, ona olayım. Hayır. Sen neredesin? Projen nerededir? Biz yeni nesile bunu anlatırız. Bu kişi düşmandır. Bizim yapacağımız ehl-i sünnet projesini yapacağız. Birlik, beraberlik. Sykes-Picot nasıl kaldırırız sınırlarını? Biz bunu anlatmamız lazım. Bu meseleyi neslin, çocukların kalbine yerleştirmemiz lazım. Çok önemlidir bu. Yok gidip bir tarafı tutarım, bu tarafı. Zayıf insan bunu yapar. Biz zayıf değiliz. Atalarımız zayıf değil. Ama güçlü olmak için yüreğimiz olması lazım. Bizim şeyde bir tane çok cesaretli konuşsa demeriz onlarla, çok cesursun, senin yürek mi yedin? Bakın bütün adam var, dev gibi adamdır ama yüreği yoktur, eli kalkmaz. Adam var, bu kadar adam, küçücük bir adamdır ama yüreklidir, zırplar adama yumruğunu vurar. Ele uca sığmaz. Yüreklidir. Sahabelerde yürek var. Onun için galip geldiler. Bizim dedelerimizde yürek vardır. Onun için Avrupa karşılarında duramadı. Biz şimdi ümmetin yüreğini tazeleyelim. İmanlarıyla nasıl yücelirler? Bu projeyi anlatalım. Yok zayıflar gibi bu tarafı tutarım, bu tarafı tutarım. Ne ifrat ne tefrit. Evet, İran'ın zulmü bu değil ki sevinirim. İsrail'i vuruyor, İsrail yok olsun. İsrail onu vuruyor, İran yok olsun, İsrail sevinirim. Hayır.
Çizsi birbirini vursa çizsinde de seviniriz. Birbirlerini daha fazla vursun, birbirlerine etki tepki daha fazla olsun. Biz rahat edelim aralarını. Biz, Allah bu fırsatı verdi, bu savaş fırsatını ne yapacağız? Nesil nasıl yetiştireceğiz? yirmi sene önümüzde var Allahu alem. Burada nesil yetiştirmemiz lazım. Bir çocuğu on yaşında aldın, beş yaşında aldın, yirmi sene sonra o çocuk kaç yaşında olur? yirmi beş otuz yaşında olur. Fatih yirmi iki yaşında İstanbul'u fethetti. Büyük bir devleti yönetiyordu. Biz ne yapıyoruz? yirmi beş senedir bizimkiler iş başında nesil yetiştirdik mi? Yetiştirmedik. Ne yaptık? İşte bunları süstürelim caddeyle, sokaktan, baraçtan, elektrikten. Bu neyden olmuyor işte. Bunları yap. Tamam ama yanında nesil yetiştir. yirmi beş sene beş yaşında çocuk alsaydık şimdi o çocuk otuz yaşındaydı. Bugün de bir on sekiz yaşında milletvekili olabilirsin. otuz yaşında adam devleti yönetir ya. Kaç tane adamımız var bizim? Proje yok işte. Ehl-i sünnetin bir projesi olması lazım. Biz insanlara proje anlatacağız. Çünkü Filistin kurtarılmaz ille ki dışarıdan ümmet tek yumruk olsun. İçeridekiler kurtaramazlar. Tarih bunu gösteriyor. Hamas çaba gösteriyor, Filistinler çaba gösteriyor. Kendilerini ancak savunmak için. Filistin dışarıdan kurtarılır. Ümmet tek yumruk olmasa Filistin kurtarılmaz. Allah Subhanahu Teala bunu haber veriyor. Evet arkadaşlar, Allah bizi Filistin'i kurtaran askerlerden eylesin. Ha, gücümüz yetmedi. Allah yetiştirdiğimiz nesil o askerden olsun. Ona da zaman olmadı. O bir nesil olsun. Ay yeter ki bizim bir tuğlamız olsun. O da ne ister? Dilden değil. Ben burada çok güzel dil anlatıyorum ama bu yetmez. Benim için bile yetmez. Ne yeter? Ben önce kendimi terbiye edeceğim. Bu imancı Filistin meselesi yirmi asastan birisidir. Olmasa olmazdır. Bizim kalbimizde, imanımızda var bu. Filistin Müslüman diyarıdır. Müslümandır, Müslüman kalacaktır. Beyt-il Makdis'i döndüreceğiz. Gidip orada Allah bize bir namaz kıldırmayı nasip etsin. Bu konudan bir Müslüman bugün de taviz veremez. İmkanı yoktur.